Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kalıbını çıkardığımız evaze eteğimizin şablonlama yani dikiş paylarını verme işlemini yapacağız. Bunun için kopya almamız gerekiyor. Kalıplarımız üzerinden kopya almamız gerekiyor. O da şu şekilde arkadaşlar. Burada bir konuya değinmek istiyorum. Şimdi biz arkaya açtık. Bu şekilde kalıbını hazırladık. Önü de açtık. Bu şekilde kalıbını hazırladık. Ama bizim penslerden kaynaklanan önümüz daha büyük bir açma oldu. Arka daha dar bir açma oldu. Şimdi bu işlemi nasıl yapacağız? Ön içinde, arka içinde arkadan kopya alacağız. Yani ben çok da aşırı derecede açılmış bir etek istemiyorum. Ön biraz daha açık. Eğer daha da açık bir aşağı doğru açılan bir etek istiyorsanız önden kopya alın. Arka ve ön için kullanın. Ama ben aşırı derecede açılmasını istemediğim için çok az bir açılması evazesi olsun diye arkadan hem ön için hem de arka için kopya aldım. İkisi için de kullanacağım. Gördüğünüz gibi zaten ön ortası ve arka ortası yazdım. İkisi için de kullanacağım. Çünkü zaten arkası da önü de aynı bir model. Ve bu çizimde mesela şu anda yani bir sürü çeşit yapabiliriz aslında. Bir sürü yöntem var. Kalıpta da dikişte de. Biz şu anda bu eteği arkasını da önünü de dikişsiz yapacağız. Bu çizimdeki gibi arkasını dikişli istemiyorum. O yüzden kalıbımın üzerine ön, arka ortası ve iki tarafı da dikişsiz olacağı için buraya kumaş katı işaretimizi ekliyorum. Ve gördüğünüz gibi şu kısmı kullandığımızda arkası da önü de aynı olacak. Ve kopyalarını aldığımı, pervazı da biliyorsunuz arkadaşlar, bir önceki videomuzu hazırlamıştık. Kopyalarını aldığım parçaları kağıdıma yapıştırıyorum. Dik tutabiliriz. Kağıdı istediğimiz gibi kullanabiliriz. Parça sayımız az çünkü. Şu şekilde parçalarımı yapıştırmak istiyorum. Buraya dik bir çizgi çizip yapabilirsiniz. Göz kararı yapıştırmazsanız çok daha iyi olur. Benim aslında bir çizgim var ama tekrardan çizmek istiyorum. Bu şekilde çizgimizi çizdik. Çizgimizi ön ve arka ortamızı çizgiye getirecek şekilde yapıştıracağız arkadaşlar.
Yapıştırdıktan sonra dikiş paylarını veriyoruz. Genel dikiş paylarına çok çok benzer ama sadece etek ucunda bir püf nokta var arkadaşlar. Videonun devamında göreceksiniz. Evet. Evet. Şu anda pervazımızı da yapıştırdık. Eteğimizin parçasını da yapıştırdık. Gelelim pay vermeye arkadaşlar. Dediğim gibi her yerde 1 santim. Pervazın her yerine 1 santim vereceğiz. Sadece neydi? Buralar bizim kumaş katımız olduğu için kumaş katına getireceğimiz için buraya dikiş payı vermeyeceğiz arkadaşlar. Pervazda da aynı şekilde. Ve diyeceksiniz evet fermuar nereye olacak? Fermuar yan dikişi olacak arkadaşlar. Arka ortamımızda açık olmadığı için. O yüzden hem arkanın pervazını hem önün pervazını da bu kısmına pay vermeyeceğiz. Şimdi birer santim pay veriyoruz. Bu kısımlara birer santim pay veriyoruz ve pistolemizle birleştireceğiz. Bu kısma da birer santim pay veriyoruz. Yan dikişlere de aynı şekilde birer santim pay. Bunları birleştireceğiz. Evet arkadaşlar, geldik işin püf noktasına. Şimdi biz dedik ki etek uçlarında ve buna benzer yerlerde biz 4 santim veririz. Her yere 1 santim veriliyor. Lakin etek ucuna 4 santim veririz dedik. Ama burada iş birazcık değişiyor. Çünkü bizim etek ucumuz yani çok da düz değil. Düz dar etek gibi. Düz olmadığı için arkadaşlar 4 santim verip içeriye katladığımızda orası bize fazlalık olacak ve hata çıkacak. Hata çıkmaması için ya bu eteğe 2 santim pay verip bir kere katlayıp dikmek ya da iki kere katlayıp dikmek ya da arkadaşlar buranın kopyasını alıp buraya pervaz çıkarmak. Bu biraz daha dikim tekniklerine giriyor. Bu size kalmış bir tercih. Ben şu anda 2 santim etek payı verip ve eğer ki bu eteği diktiğim zaman da İçine katlayıp sadece dikeceğim arkadaşlar. Ve dikiş paylarımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dikiş paylarını birleştiriyorum ve dikiş paylarımızı verirken, şablonumuzu hazırlarken dikkat etmemiz gereken en önemli şey kesinlikle eğer ki ben bu hattı önceden çizerken eteğimin bu hattını cetvel kullandıysam cetvel, pistole kullandıysam pistole. Nerede hangi malzemeyi kullandıysanız kesinlikle onu kullanmanız gerekiyor. Benim şu anda cetvelle işim bitti. Pervazları birleştireceğim. Pistole ile birleştireceğim kısımlara geldim şu anda. Evet, buralara zaten pay vermemiştik arkadaşlar. Ve yine bu kısmı da pistole yardımıyla birleştiriyorum. Bel kısmımızı da birleştiriyorum. Bu şekilde bel payımızı da verdim. Gelelim etek ucuna. Verdiğim 2 santimleri birleştiriyorum. Kırılmalar olmadan arkadaşlar etek ucunu birleştirin. Ve Evaze eteğimizin şablonunu hazırlamış bulunmaktayız. Buralardan kopyalarını alarak kumaş katına yerleştirip kesmeniz ve sonra da dikim aşamanıza geçmeniz gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.